YouTuber Selami niye benim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bugün sizlerle beraber efsane videoyla karşınızdayım. Garten of Banban 5 videolarını bak hangi kanaldan izlemeye devam ediyoruz. Video bin arkadaşlar, kanala abone değilseniz videomuzu devam edelim kankacığım.
Oh, okay. So be it.
Mr.
I'll help you.
Kickster ve VC Sheriff Toadster'mış bu videomuzun ana başlığı.
You want to go with me? I'm gonna show you my place.
Kickster abimiz o arkadaki gördüğümüz abiydi galiba.
By the way, look what I found.
Sheriff Toadster'ı da şimdi birazdan görürüz.
Someone dropped it in the dentist's room.
Elinde parlak bir ışığımız var.
Don't fall behind.
Bizi nereye gidiyor? Nereye kaçıyorsun kardeşim? Aa, bizi bıraktı gitti, manyağa bak. Sarı kumandamız var, mükemmel kumandamız.
Did you notice I have martial arts skills? This is my training room. I see you are brave.
Dur ben bunun alt yazısını da açayım ya.
You want to try to get trained to fight me? This is the first test. Try to overtake me.
Bu ilk deneme.
I'll give you a head start.
Güzel, bayağı güzel bir şekilde geçiyoruz engelleri. Hop. Mükemmel. Buradan da zıpla kankacığım.
My turn.
Şimdi benim sıram diyor. Helal be kanka, çok iyi geçtin parkuru.
Your legs are rather weak. Never mind, let's try next one.
Bacakların oldukça zayıf. Boşver. Hadi bir sonrakini deneyelim.
This is my favorite test. I have no equal here.
Oo, bura biraz daha tehlikeli.
The task is to reach the end of the hall without getting kicked.
Yalnız ablacım, bizim karşımızda hiçbir tehlike duramaz. Uf, abla çok fena vuruyor. Hop.
Your turn.
Sıra bende. Ben nasıl vereyim? Ben dayak yerim ben ondan. <laughs> Allah.
Hurry up. What are you afraid of?
Acele et. Neyden korkuyorsun?
How did it happen?
Allah, kafamıza vurdu.
You've embarrassed yourself again. Looks like we're just wasting time. You're not a fighter yet. Of all the tests, the only thing left is jumping.
Bir dövüşçü değilsin diyor.
Last time you almost succeeded.
Geri kalan testlerden geçecekmiş bize. Bizi niye dövüş yapmaya çalışıyorsun kankacığım?
Hello,
<laughs> Aha.
Oh no, not you!
steel kicks. I came for you.
Get him!
Şerif geldi. <gasps> Şerif'i dövdü.
It looks like the sheriff guessed that I helped kidnap Piccolina's children. I just challenged her to a fight to find out who was stronger.
Şerif çocukların kaçırılmasına yardım mı etmiş?
But she refused, and so I stole her babies.
Hayır ya, Şerif iyi biriydi.
I thought she would come for them. I don't think sport is your thing.
Allah Allah. Şerif miymiş kötü olan?
You're not much of tests, and you can try to repeat them.
Hadi gidelim kankacığım. Oo, bura kimin mekanı?
I don't want to fight with you if
Güzel yermiş ablacığım. Valla senin ise mükemmel yermiş.
Welcome to my room!
Odama hoş geldin.
Is it impressive?
Hoş bulduk.
According to the creators of the kindergarten, I was supposed to teach children self-defense techniques.
Anaokulun yaratıcılarına göre bu etkileyici mi? Çocuklara kendi savunma teknikleri öğretmem gerekiyordu.
It's interesting that I never had a single student.
Aa, bu çocuklara tekvando falan öğretiyor sanırım.
I don't understand why they had to build all this then. Well, here we are. Come in. Look, this is my favorite strike.
Oo, bunlar ne? Bunlar mı döveceğiz? Oo hocam, yargı dağıtıyorsun.
Try to repeat it.
<laughs> Şimdi biz mi döveceğiz?
I'm starting to get impatient. What's wrong with you? Huh?
Senin sorunun ne?
What?
Diyor bize.
You again?
Nobody move.
Aa, Şerif geldi, elinde de silah var.
You won't fool me a second time. Handcuff him.
Ha! You probably forgot that I am a martial artist.
Aha, bize kelepçe verdi.
Sheriff to Frank, do you hear me? We need help. Do you copy? <laughs>
Wow! Worthy opponent?
No one has ever managed to defeat me.
Stay where you are.
Olduğun yerde kal. Abi kim kimle neden kavga ediyor ve hangisi iyi hangisi kötü anlamadım.
Do you think this is a punch?
Ugh, it was painful.
Of.
This is the punch.
Okay, I give up.
<laughs> Now see, you won't fool me a second time. Come on, we'll take you to prison.
Allah bağladık. Hadi hapse gidiyorsun hapse. Harika iş dostum.
Thank you, sir.
Senin de harika işti kankacığım.
Escort the prisoner to the cell.
Helal olsun ikinize de, tebrik ediyorum.
You're so strong. I didn't expect you to be so fast.
Sen çok güçlüsün. Bana mı diyor? Oo ben kaslıyım kankacığım.
I need to train more.
Sen beni tanımıyorsun galiba Selami.
What will happen to me now? I heard that no one has ever returned from the sheriff's jail. I don't even want to think why. Listen, I didn't say a word.
Bir şey diyeyim mi? Bu abla güçlü.
I will find a way to get out.
Bunda hemfikiriz.
I have important things.
Elindeki kelepçeyi bile kırar bu.
I can't stay away from my room for a long time.
Aa, hapse attık ablayı. Geçmiş olsun abla.
You can go, friend. Thanks.
Yes, sir.
Hadi gidelim.
Wait, Sheriff, let him go. He's not ill. He didn't want to hurt anyone.
Ona haber ver, o sen değilsin.
I can't let him out.
Kimse incitmek istemedi.
He broke the law, and that means he will go to prison.
And if I vouch for him, I promise he can do that.
Ne oluyor abi?
I tell you again, I can't let him out. The judge will decide whether is he guilty or not.
Umarım bizi de hapse atmazlar.
My job is to catch him and prove his guilt.
I get you, Sheriff.
I have witness statements, and even the children recognize him.
Hey, come here, please.
Şimdi nereden? Buradan mı gideceğiz?
Look, we have to get the Kickster out of jail.
Hadi bakalım.
The sheriff has a key card in his room.
Kanka sen iyi birisin. Senin karnında kalp vardı.
Will you help me get it?
Seni hatırlıyorum. Şerif'in odasındaki anahtarı almama yardım eder misin? Neden? Şimdi Şerif bize kötülük mü yapacak? Vallahi beynim çorba oldu ya. Aa, açıldı. Şerif bizi görürse bu anahtarı alırken, ki görecek muhtemelen, dövecek bizi.
Let's go through the hall.
Aha, saklan saklan. Gördü mü bizi? Gitti. İnşallah görmez. Görmüyor. Oh iyi bari. Geldim kankacım, yettim yettim.
Any more? Great, let's go let the Kickster out.
Hadi gidelim. Kartı nerede kullanacağız? Aa, biri bunu mu dövmüş yoksa uyuyor mu? Uyuyor.
Hey, where are you going?
Patisine çarpmayalım da. Hey, nereye gidiyorsun?
Going?
Sana ne kankacım, istediğimiz yere gideriz.
I can find him.
Hadi dövüşün.
He's probably in his room.
Dövüş.
I checked. He's gone somewhere. He's been kind of weird.
Aa, duvarı kırmış.
Ever since
Ben biliyordum. Ben o öğretmenin bir şeyler yapacağından emindim zaten. Çok manyak bir öğretmendi.
I can't stand sitting in a cramped room. I need to hide somewhere, but so that the sheriff can't find me.
O yine sensin.
You know what? We'll have to cover our tracks and pretend that someone attacked me and trashed my room. But first, I need to pick up my things.
Hoş geldin.
Shurikens and a forehead protector. Can you help me find it while I finish destroying the room?
Thanks.
Allah, bu çarpılmış. Ha, şurikenlerini istiyordu. Vallahi Şerif bizi dövecek. Biz çok ihanet ettik Şerif'e ya.
Thank you for helping. Did the doc send you?
Yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Okay, I'll meet him. He is the only person who stood up for me. Doc is cool, isn't he? One day I hit my head so hard that I lost consciousness. I woke up in his room and the first thing he asked me was, how many fingers am I showing?
Umarım ikiniz kavga etmezsiniz.
The problem is that I can't count at all.
Oh, Kipster, glad you made it out.
Yes, it was easy. You wanted to see me?
Ha tamam, bunlar kankaymış.
I really need your help. I found out that in addition to Germanium, there is another version, Red Germanium.
Haydi gidelim.
I don't know why it was invented yet, but I really want to get it to check its properties. Will you help me get it?
Yes, I understand. No problem. What kind of room is there that you need?
Hey, you three, stay still.
Aa, yaratık geliyor, yandık.
Yes, I understand. No problem.
Kankacıklarım dikkat edin, yaratık geliyor.
What kind of room is there that you need me?
Hey, you three, stay still.
Buradaki niye herkes mavi bu arada?
You have been spotted. Run!
Düştük mü bir yere? Ha yok. Koş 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 koş. Koşuşa bak ya.
I think I got an idea on how we can get rid of Rhino.
Allah. Bizi dövecekti. Kırdı. Kapat kapat kapat.
It worked!
Hop.
Oh, that's exactly what I needed.
<laughs> Şekli çıktı.
There is a trap here, and if we touch the zombies, the protection will work.
Oo, elektronik drone.
I'm a martial artist.
Benim havalı drone'um.
Have you forgotten? I will pass this test with ease.
Üf, uçtu ileri.
It seems Kipster is in trouble.
Abi sen o göbekle zıplayamazsın yalnız.
We need to get him out. You can turn it off only by going through this corridor to the end.
Aa, drone'umuza binelim. Ya da buradan gidelim. Bu da mantıklı.
Find a way to get to the end.
Hop. Ne oluyor? Drone'u götürüyoruz. Allah, biri bunu dövmüş. Hocam bir de tekvando hocasıyım diye artistik yapıyordun ya. Hop.
It
Gelin bakalım. Sayemde gidiyorlar ya.
and he will regain consciousness. Go ahead and scout the situation.
Kesin karşımıza şerif çıkacak. Şimdi mor bir yaratık. Uyanmasın. Uyuyor ne güzel. Kalkma kanka. Güzel. <laughs> Kankacığım biz senin uykunu bölmeye gelmedik. Aa, Queen Bonsiela ama daha farklı.
Wow. Is she dead?
Deep Bonsiela
Ugh.
It looks like yes.
mı ismi?
We need to pull her away.
Yok ya.
Apparently he was with this conveyor.
What happened to her?
I don't know.
Bunun karnı niye öyle dişli?
Try to find some traces of Germanium.
Karnında dişleri var Queen Bonsiela'nın.
Hangisine basacağız?
Look, this is the dentist's room.
Zor bir karar.
We need to check it out.
Burası dişçinin odası. Oo, o zaman şekerleme yiyelim.
I sent you. Look for instructions.
Bu talimatlara bakın.
Apparently, there is no ready-made Givanium. We will have to cook it.
Mavi, yeşil. Ne yapacağız anlamadım. Maviden aldık. Yeşildi bir sonraki. Bilmiyorum, garip geldi. Bu oynayan arkadaş ezberlemiş galiba. Ha, kırmızı kırmızı sonra turuncu mu? Aynen. Yeşil. Pembe. Bitti mi? Civanyum hazırladık galiba.
It worked. But where did it go? It looks like we should start the conveyor.
Nereye gitti?
Now we need to pick up the red Givanium and our mission will be completed.
Yani kırmızıyı seçeceğiz. Ha, oradaki sıraya göre mi basıyoruz? Abi bize vurma da üzerimize üzerimize geliyor.
Did you start the conveyor?
Çünkü şu oyunda dost dediğimiz herkes düşman oluyor. Sırtımızdan hançerliyor bizi.
Let's go see if the production of Givanium has started.
Ne diyorsun? Hadi gidelim.
The conveyor started working. Apparently, we need to wait a little while the Givanium is poured into the vessels. Wait, where is Bouncelia's body?
She was lying here. How could she have disappeared?
Ha, az önceki mor nerede diyorlar. Ha, Quen Bonsela nerede? Sheriff geldi.
Sheriff! No!
Aa, Sheriff yedi.
I'll take him to some
Ya biz Sheriff'i seviyor muyuz sevmiyor muyuz anlamadım. Sheriff'e saldırana saldırıyoruz.
It's my time! I've been preparing for this my whole life.
Sheriff'e saldırıyoruz.
Ah, didn't work!
Sanırım benim zamanım geldi diyor.
Do something to make her leave me alone.
<laughs> Aa, Kemosela savaşı.
Climb up, try to distract Bouncelia from the kitchen, and I'll look up for something usable in the crates.
Hadi bakalım yukarı çıktık. Hocam ne yapıyorsun? Kutuları niye kırıyorsun?
Have you come up with something?
Try.
Allah.
Guys, how long will it take? I didn't plan on running away from her all day. Hey!
I'm trying. I found it. Now I'm going to get the items in the barrel and try the injector.
Deniyorum diyor. Kutuların içinde bir şey arıyor.
Maybe it will help.
Nice, but what should I do now?
I don't know. Figure out how to stop her.
Ne arıyor acaba? He, şırınga buldu. Civanyum alacak. Kime enjekte edecek bunu?
Try shocking her. Are you kidding?
Allah, bizimkine vurduk.
Take it off me!
Şu an Monsier'e civanyum enjekte edecek.
Get it!
Ama o delirtiyor civanyum.
It seems to have worked. I hope the injection of extra Givanium have completely destroyed her brain.
Aa, ne oldu şimdi? Ne konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Place and who did this to her?
I don't know. This part of garden was closed to all of us. I do not know anyone who would have access here.
Oh, I somehow feel uneasy here. I hope we finish quickly and get away from here. Oh, by the way, here's the red Givanium we've been waiting for.
Yes, but why are there only three of us?
<laughs> Aa, kırmızı civanyum.
It should have been four.
Bu ne işe yarıyor?
What is this? Doc, something is on your back.
Allah!
Where did the lighting go?
Neb neb geldi.
Can you hear me? I'm here. Follow my voice.
Neb nebe bak sen. Aha.
Did you see what happened to the doc? It's better for us to stick together. Look for the doc.
Bence kırmızı civanyum almamız gerekiyor. Etrafta aşırı karanlık oldu.
Is anyone alive?
Allah!
It's you. What happened to me?
Şerif sen iyi biri değil miydin? Bana hep yardım ediyordun.
I didn't understand anything. I just remember that some creature grabbed me. Was it the Gixer who saved me?
Acaba Şerif'e civanyum falan mı enjekte ettiler ya?
Wow. Impressive.
Sanırım.
Hello.
Are you alive? Nice.
Thank you for standing up for me, but this
No problem.
Ha, artık düzeldi Şerif.
doesn't exclude the fact that you escaped from my prison.
Bunlar arkadaş oldu tekrardan.
I'm sorry, I just can't stand cramped cells.
What have you done here?
Oh, the light is back.
Abi şu elindeki silahı bir indir ya.
Oh my lord!
<laughs> Ödümüzü kopartıyorsun.
What happened to Doc?
Bu ne be?
Doc!
Kırmızı civanyum enjekte ettikten sonra yaratık aşırı garip oldu.
What happened to Doc?
Run, run, run!
Doc! Do you hear me? Useless. He can't hear us.
Allah Allah. Hayır. Gelme.
It's a good thing that Doc isn't the fastest runner. Sheriff, any ideas on what to do with him?
Bura niye siyah yer?
I don't know.
Ay, alt yazıyı açmayı unutuyorum sürekli.
Just try to run.
Oh no! He's catching up! Let's speed up!
Yakalanacaksınız.
Geldi geldi, Allah geldi. Oğlum karşımıza zifiri karanlık.
Hurry up! Close the door!
Kapıyı kapat diyor. Kapat ha, ben bana diyor. Hop. Kapattım.
He is too strong for this door. I'll try to hold it and you guys find a way for us to get out of here.
Allah. Bütün otobüsleri yıktı oraya.
It looks like these shuttles not in the best condition, but maybe we can fix one of them.
Siz kaçın diyor. Ben tutuyorum diyor. Otobüse mi bineceğiz?
Okay, I'll take a look.
Please, tell me that you have a good idea.
I need a filter, some kind of pipe, and we need a wheel.
Aa, bir parça bulduk. Ne yapacağız bunları?
Find them and bring me the key.
Arabayı mı tamir edeceğiz? Galiba bir tane arabayı tamir edeceğiz. Onun için parçalar topluyoruz.
Maybe it will strike the escape.
Aha, anahtarını da aldık.
Guys, my strength is running out.
Tamam herhalde. Hop. Lastiği de taktık. Hadi binelim. Anahtarı da verdik. Hadi binin şuna. Oğlum bizi de alsana, gidiyor.
We already jumping the
<laughs> Bizi almadan gitme kankacığım.
It's too small. I'll go on the roof.
Diğer yaratık nasıl binecek? Bindi mi? Gidiyoruz.
Oh no, Fluffy is catching up.
Figure out how to slow him down.
Aa, geliyor.
We need to drop the barrels, but it's better for me not to.
Ha, fıçıları atacağız yavaşlasın diye.
I'm too big and the bus might turn over.
Civan fıçılarını.
Sheriff, why are we slowing down?
At kanka, at at at. Allah.
Looks like we have a problem.
Kafasına bir tane yedi.
We're out of gas.
I see a canister ahead. Get it with your drone.
Ne çok tartışıyor bunlar ya.
I filled it in, but it doesn't help.
Benzinimiz mi bitiyor?
We have a hole.
There are more canisters ahead. Fill them all up. We should have enough.
Benzin azalıyor. Biz drone'la benzin çağırıp çağırıp geliyoruz.
He's catching up.
Allah abla fırlat bütün bidonları Allah aşkına. Karşıda bir şey var, çarpacağız. Biz drone'la bunun kapısına vursak olmaz mı?
Hold on. I'm trying to break through this jam.
Atlamamız lazım. Geldi geldi geldi. Şerif.
Looks like there's another bus here.
Şerif otobüsteydi.
Hop on it.
Get in the car.
Ne oluyor be? Bizim otobüs nasıl buraya geldi?
We need to open the barrier.
Allah, yine kaza yaptık. Aç şunu, aç aç aç. Açılmıyor.
Might need the drone.
Koşarak kaçacağız, yapacak bir şey yok. Tabanlara kuvvet.
He's catching up.
Get in the car.
Ha.
Too late!
İyi var, drone'umuz bir işe yarıyormuş. Allah.
Sheriff, I'm not sure that he survived, but the good news is that these red spots were there before the train hit Fluffy.
Ama bunu iyileştirebilirdik. Bu çok iyi dostumuzdu. İnşallah bir şey olmamıştır.
Oh my lord. Poor dog.
Let's go further and see where this road leads.
Hadi gidelim. Yapacak bir şey yok.
I've never been here. Did you hear something? Maybe it seemed.
Nereye gidiyoruz? Abla karanlıklara götürmeyin artık beni, yeter ya.
Poor Doc. For some reason, he really wanted to get his hands on red Givanium, and in the end, it ruined him. Wow, I didn't end up like him.
Evet, kırmızı givanyumu da kaptırdık. O da sıkıntı bak.
I wonder why he even needed to go into this room.
It's a pity, but apparently we will never know. Although we didn't find the body. Maybe he survived?
Hop.
Ah, so this is the judge's There used to be a statue of justice here.
Oo, biri bizim için sofra hazırlamış buraya. Ha yok, sofra değil.
We need to return it to its place. Maybe you should go look for it?
Orada eskiden heykel vardı. Sizin bu oyun okulunuz, anaokulunuz ne kadar büyük ya. Burayı satsanız zaten zengin olursunuz. Adamlar ayrı bir dünya kurmuş. Merhaba. Kim var burada? Kesin biri var. Kesin gerilim müziği artıyor. Ha, heykeli topluyoruz, heykelin parçalarını. Teraziyi koyacağız. Ha tam heykel buymuş.
Ta-da!
Geri dönüş yok. Allah yine geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka Selamici videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.